İyi günler. Hedef Dedektör İstanbul otuz beş yıllık firma olup Türkiye'de ilk defa alan tarama çubuklarını size takdim ediyoruz. Golden Dream e, alan tarama çubukları altın, gümüş, kahve, boşluk, mezar, mahzen gösterebilen, ha, e, ha, aynı zamanda haznesi olan, e, fişini takıyoruz. Al, kırmızı kırmızıya siyah siyah, arkada kemere takılan yeri var. dokuz volt pille çalışabiliyor. Önce altın kısmını açtık. Altınımızı koyalım. Elek, gümüşümüzü de koyalım. Altın, gümüş kısmı kutumuzu pantolonumuzun cebine askısını alabiliyoruz veya cebe takabiliyoruz. Altın düğmesini açılı, gümüş, boşluk, mezar, altınımızı arayalım. Sağ tarafını alıyoruz. Altını arayacağız. Test amaçlı olup testini yapıyoruz. Sola doğru çekiyor çubuklar, bir frekans veriyor. Sola doğru gidiyoruz. Sağa doğru gidiyor. Üstüne gidiyoruz. Çapraza giriyor. Geriye geriye gittiğimiz zaman çubuklar açılıyor. Yani geri gitme diyor. İleri doğru gidiyoruz. Çubuklar kendi kendine yavaş yavaş çap.